She's putting on a show. She's acting like a pro.
Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Samsung telefon neden almıyorum, neden alınmaz? Almamak için tam tamına 5 sebepten bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kolay kolay Samsung telefon almam, kullanmam. O yüzden arkadaşlar Samsung almamak için bugün dedim hani bildiklerimi sizlere söyleyeyim. Eğer Samsung almamak istiyorsanız, yani zaten alamazsınız ama yani paranız olduğu zaman almak istiyorsanız, yani neden almayayım diye düşünüyorsanız kendi tecrübelerimi sizlere aktaracağım. Hem de dün çektiğimiz gameplay'i beraber izlemiş olacağız. Bu sebeple yeni hesabımızla oynadığım cihaz şu anda iPhone 11. Şimdi arkadaşlar Samsung tarafında ben en son ne test ettim? S20 Fe'yi test ettik ve A52 test ettik arkadaşlar. S20 Fe çok övülen bir cihaz. Snapdragon 865 bir cihaz olduğu için herkes bana abi test et dediği için test etmiştim. Onu da sağ üstte koyarım Samsung test ettiğim cihazları. Burada yürek yemiş bir takım bizim üstümüze basmaya çalıştı. Ama şuradaki DBS gitseydi 10 numara olacaktı. O da gitmedi. Tabii ki de arkadaşlar bizim kanalımızda herhangi bir sponsor olmadığı için her markanın kötü yanlarını ben videoda söylerim. İyi yanlarını, kötü yanlarını videoda söylerim. Sponsorluk gelene kadar diyormuşum. <laughs> Yani arkadaşlar işin özü Poco X4 Pro çıktı mesela. 8000 TL'ye çıktı. Şimdi kaç oldu bilmiyorum ama belki de 10.000 olmuştur. Yani dolar her gün arttığı için fiyat söyleyemiyoruz. Arkadaşlar X4 Pro Snapdragon 695'e çıkmış. Yani böyle bir saçmalık var mı? Bir de bunu oyuncu telefonu diye çıkarmışlar. Bakın Xiaomi'den bahsediyoruz. Ama ben yine de Xiaomi tarafında yani genel olarak memnunum arkadaşlar. Alınabilir cihazları var. Şimdi Samsung gelelim, biz konuya gelelim abi. Abi konuya gel abi dediğinizi uyar gibiyim. Samsung niçin almıyorum arkadaşlar? Birinciden başlayalım isterseniz. Birinci kötü yanımız işlemci. Bildiğiniz gibi uzun zamandan beri Samsung arkadaşlar kendi işlemcilerini kullanmakta ısrar ediyor. Ama görüyoruz ki bu işlemciler bir Snapdragon maalesef etmiyor. Oyunlardaki performansı düşük. Yani bir Snapdragon 865 860 koymak varken niye kendi işlemcini koymayı sürekli şey yapıyorsun? Ya da iki telefon çıkar. Biri Snapdragon olsun, diğeri şey olsun. Ha çıkardı mı? Çıkardı tabii ki de ama bayağı bir geç oldu arkadaşlar. Kendi işlemcileri öyle ağam şahım bir performans vermediği için Samsung S20 FE Snapdragon modelini çıkardı. Ben de gittim tabii ki de aldım. Testini de yaptım. Bootcamp testi olsun, şey testi olsun. Hepsini yaptım arkadaşlar. Tabii ben bir sürü telefon inceliyorum. iPhone'da da bayağı inceledik. Android'de de bayağı inceledik. Hepsinin ekran hassasiyeti olsun, işlemcisi olsun, oyundaki drop kasma sorunu olsun, hepsine vakıfız diyebiliriz arkadaşlar. Birinci kötü yanımız işlemci dedik. İşlemcilerini beğenmiyorum arkadaşlar. Tabii şimdi şöyle bir şey var abi. Ne kadar da arkadaşlar güçlü bir işlemci koyarsanız bir telefona koyun. O bu telefonda Snapdragon 865 var abi dediğinizi duyar gibi örnek veriyorum mesela. Samsung S20 FE. Ama arkadaşlar telefona da o güce karşılık gelebilecek, gücü tolere edebilecek bir soğutma sistemi koymazsanız o telefon ne olur? Hiçbir işe yaramaz abi. O işlemci ne olur? Hiçbir işe yaramaz. Yani sen Snapdragon 865 koydun telefon uçacak falan öyle bir şey yok. Keza Samsung S20 FE'de gördüm. Samsung Snapdragon 865 koymuşlar ama soğutma sistemini koymayı unutmuşlar kanka. Bir tane termal pad koyup geçmişler. Yani bu soğutma sistemi telefonlarda çok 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 önemli arkadaşlar. Xiaomi bu işi hakkıyla yapanlar markalardan bir tanesi. Kendi soğutma sistemleri bile var yani. Markalı, lisanslı. Kendi lisansını aldılar. Soğutma sistemleri. Buhar odası olsun, ne bileyim şu olsun, bu olsun. Likit soğutma olsun. Samsung'da bayağı patladı bu olay zaten. Ama gel görelim S20F o zaman kaç para? 7-8 bin TL'ydi. Şu an belki pahalanmıştır ama sen git Snapdragon 865'li bir modele örnek veriyorum termal pad koy. Yani böyle bir saçmalık yok arkadaşlar. İnsanlar 2022'deyiz yani insanlar video izleyebiliyor. İnsanları gerizekalı yerine koyamazsın. Anladınız mı arkadaşlar? Kimse kendini gerizekalı gibi hissetmesin yani. Gerizekalı değilsiniz. Sadece araştırma yeteneğiniz gelişmemiş. Türkler olarak bahsediyorum. Bizim araştırma yeteneğimiz gelişmemiş. Yoksa akıllı milletiz. Çok kolay çakallık çukallık yapabiliyoruz arkadaşlar. Telefon çaldı. Çok kolay çakallık yapabiliyoruz ama araştırmaya geldiği zaman ne oluyorsa bizim şarteller atıyor anasını satayım. Araştıramıyoruz. Gel gelelim üçüncü benim kötü gördüğüm özelliği arkadaşlar. Game Turbo'su berbat. Yani Xiaomi'lerde bildiğiniz gibi Game Turbo var. Özelleştirme, işte oyundaki FPS şusu olsun. Bayağı bir özellikli Game Turbo var ve gayet de güzel, stabil çalışıyor. Ama ne hikmetse bu Samsung'daki Game Turbo, Game Turbo da diyemeyiz. Game Launcher miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Saçma sapan bir uygulama olmuş. Hani ayarlarda faydalı mı? Kesinlikle faydalıdır ama test etmişlerdir, etmişlerdir ama oyun tarafına Xiaomi kadar destek vermediği için arkadaşlar bu şey tarafı, Samsung tarafı. Yani oyunlarla ha, olsun da Game Turbo var mı? Samsung bize de bir Game Launcher olsun ha. Koyalım ismi Game Launcher olsun da işe yarasın yaramasın önemli değil gibisinden böyle baştan sağma bir Game Launcher olduğunu gördüm yani. Yani ağam şahım bir özellik olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ha, FPS göstermesi şu bu onlar güzeldi şimdi bak. FPS göstergesi falan var. Oyun eklentilerinde var. Onu efsane yapmışlar.
İyi de öldür hakkını yeme demişler. O güzel olmuş arkadaşlar. Ama geri kalan tüm Game Turbo'nun özelliklerinin hiçbirini beğenmedim. Hiç hani ekran kitleme olsun işte ne bileyim dört parmaktaki dokunma hissiyatlarını azaltacak şeyler var, ayarlar var. Yani Xiaomi'dekinden bahsediyorum. Xiaomi ile kıyaslıyorum ama onlar yoktu arkadaşlar. O yüzden Game Turbo yanından sınıfta kaldı Game Turbo tarafında. Hemen geçelim dördüncü. Benim beğenmediğim özelliğe ekran hassasiyeti arkadaşlar. O zamanlar Mi 10T ondan ucuzdu. Bakın Mi 10T'den kıyas vereceğim. S20F'den ucuzdu. Arkadaşlar AMOLED ekranı koymuş. Süper AMOLED ekranı koyduğu zaman her şey bitti. Ekranda Süper AMOLED var. Oo efsane. Öyle bir şey var mı abi? Yok tabii ki de. Arkadaşlar bir sürü yeni teknoloji çıktı ekranda. Ne bileyim 480 Hz dokunma tepkisi. Ne bileyim adaptif SYNC FPS stabilizasyon özelliği. Ne bileyim MMEC miydi? Öyle bir şey. Şimdi hatırlayamıyorum ama FPS yine düzenleme, 30 FPS'i 60 FPS olarak izleme gibi zibilyon tane ekran özelliği çıktı. Ama gel gör ki abi Samsung'da bunların hiçbiri nedense yok. S20F'de yoktu bana yani gördüğüm kadar. A52 inceledim. A52. Fiyatlar da nasıl oluyorsa diğer şeylerden sanki yani üstün bir özelliği varmış gibi arkadaşlar. Bana sorarsanız pahalı. S20F'nin hiçbir üstün bir özelliği olmamasına rağmen ekrandan tut, işlemciden soğutmasından tut. Allah razı olsun Snapdragon 865 koymuşsun, soğutma sistemi koymamışsın telefona. Yani dediğim gibi arkadaşlar 2022'deyiz, bunları insanlar araştırıyor, görüyor. Araştırmayanlar da gitsin kazıklansın. Ona diyecek bir şey yok. Araştırmayan abi her zaman batmaya, çökmeye, yok olmaya mahkumdur. Araştırmayan, geliştirmeyen bir millet, bir insan kendini hiçbir şekilde geliştiremez arkadaşlar. Yani bir telefon alacağımız zaman bu telefonun işlemcisi ne, soğutma sistemi ne, kaç FPS verebilir, drop yer mi? Şu YouTuber bana dedi ki 120 FPS verecek. Bekle ki verecek anasını satayım. Gir bir FPS testine bak, ben çekmiş miyim? Şimdi diğer kanallara bakarak ben kendime örnek verebilirim. Niye? Çünkü ben burada güvenilir bir YouTube kanalı oluşturmak için elimden gelen her şeyi yaptım arkadaşlar. Şeffaf yani. FPS sadece kolay kolay hiçbir sponsorlu videoda göremezsiniz. Çünkü açsa cihaz kasacak arkadaşlar. Rezil olacak. O yüzden benim bütün testlerimde FPS sadece açık olacak. Sonraki sponsorlu olsa bile açık olacak. Öyle bir yok abi FPS sayacı açmadan video video inceleme inceleme olmaz. Yani insanları dolandırmaya, kandırmaya gerek yok. 5-6 milyar telefon da 10 milyar telefon diye satışa çıkarıyorlar arkadaşlar. Samsung bunu çok yapıyor. Dikkatli olun. Reklamlar dönüyor. Ha, Xiaomi yapmıyor mu? Yapıyor. Ara sıra böyle keriz silkeleme deriz biz ona. Keriz silkeleme dediğimiz bir olay yani 5000'lik telefonu 10.000'e satmaya çalışanlar oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Başka bir böyle güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kapı çaldı. Ona bakmam lazım.